Kanal yedi Televizyonu Ümit Gürbüz. Efendim iki tane sorum olacak. Bir tanesi e, dün Başakşehir maçında yaşanan ırkçı söylem hakemin. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin zaten daha önce yapmış olduğunuz aslında ırkçılık karşıtı açıklamalarınız vardı. Dünkü olay çok vahim. Türkiye açısından da e, oldukça sıkıntılı bir durum. E, bunu ne düşünüyorsunuz bu konuda? Diğer sorum da e, milyonlarca çalışanın gözü kulağı asgari ücret e, komisyonunda ve oradan çıkacak kararda. E, işçi temsilcileri belli oranlarda açıklamalar yaptılar ki çoğunluğu üç bin üzerinde bir beklenti, muhalefet de keza aynı şekilde ki muhalefetin bir ilavesi de vergi alınmaması asgari ücretliden. E, hükümet olarak siz nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz? Nasıl bir e, sonuç çıkacak? E, bunu öğrenmek istiyoruz.
Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle e, tabii Fransa'daki Başakşehir Saint-Germain maçının yani on üç on dördüncü dakikasındaydı galiba, meydana gelen bu hadise hakikaten Fransa'nın son dönemlerdeki özellikle ırkçı yaklaşımlarının, ırkçı söylemlerinin yeni bir ifadesidir.
Sağ olun.
Ve buradaki bu yaklaşım asla affedilemez. Nitekim ben de dün akşam bununla ilgili Twitter hesabımdan açıklamalarımı yaptım. Ve gerek parti sözcümüz, gerek aynı şekilde e, Cumhurbaşkanlığı sözcümüz, hepimiz açıklamalarımızı yaptık. Ve bu duruşu aynı kararlılıkla tabii ki devam ettireceğiz. Ve dün akşam Başakşehir gerçekten çok kararlı bir duruş sergiledi ve sahadan çekilmeleri, ondan sonra onlar Roman hakemi almalarına rağmen arkadaşlar direndiler. Bizim için bu yeterli olmaz dediler ve ardından hakemlerin dördünü de değiştirme kararını UEFA verdi ve bu akşama o şekilde bu maçın tekrarını kabul ettiler. Tabii burada Demba Ba filan onlar aynı şekilde çok kararlı durdular ve bu kararlı duruş karşısında da bu akşam galiba yirmi kırk beşe alındı. Bu akşam maç oynanacak. Ee, tabii Fransa maalesef artık ırkçı söylemlerin, ırkçı yaklaşımların yoğunlaştığı bir yer haline geldi. Ve temenni ederiz ki bu akşamki Bu maç gayet suhuletle biter ve böylece de yola aynı şekilde devam ederiz. İkinci soru asgari ücret ile ilgili. Tabii bu görüşmeler de yine devam ediyor. Bu görüşmelerde de Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız bu görüşmeleri işveren kesimiyle, işçi kesimiyle yürütecekler. Ve bu görüşmelerden sonra tabii durum bizim de önümüze gelecek. Ondan sonra adımları birlikte atacağız. Temennimiz odur ki isabetli, hayırlı bir karar çıkar ve yola devam ederiz. Evet, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.